Oğlum gel konuşmak istiyorum seninle. Hı, konuşalım. Sen niye? Sen niye o kuşun üstüne atladın oğlum? Hayır yani onun da yemeğe hakkı yok mu oğlum? Niye kuşun üstüne atlıyorsun? Belki bir yerleri acıdı. Belki şu an, belki şu an hastaneye yatması gerekecek. Oğlum yani bir tanecik peynir yese ne olur ya? Biraz peynir yedi zaten. Bir tane yedi, onu da atladın üstüne, kuşu ezdin yani. Şöyle şşş, şak diye atladın üstüne, kuş, kuş can haliyle gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Ha oğlum? On, olamaz yani. Lütfen.
Evet arkadaşlarla yesin, ne var?
Hiç kafa, hiç kafa, kafa kabartma ya.
Sabahtan
Evet, nasihatleri E T D. Rabbimiz.
Kafa kabartıyor. Sinirlenme hiç.
Ece ne giyeceksin?
Huysuzlanma. Bacağına da bok gelmiş.